Hoş gelmişsiniz Yunus Efendi.
Hoş görmüşüz Sarı Ağa.
Şahin Bey'imiz yoktur ortalıkta. Meraktadır beyimiz.
Biz biliriz nerededir.
Destur beyim.
Gel hele.
Yunus Efendi buyurdular beyim.
Bekletmeyesin. Hoş gelmişsiniz Yunus Efendi.
Hoş görmüşüz beyim. Merakta olduğunuzu bilirim. Bilmek istersiniz deyi haber eyleyeyim dedim. Şahin Bey. Şahin Bey dergahtadır beyim.
Hiç değilse nerede olduğunu biliriz. İt bizim itimiz. Atacak satacak halimiz yok Yunus Efendi.
Gece boyu aramışsınız belli ki. Merakınızı daim ettim. Kusuruma bakmayın.
Estağfurullah Yunus Efendi. Bağlı olduğu kapıyı biliriz ya. O yeter bize.
Buyurursanız ünlüyüm yarın gelsin.
Destur var mıdır dayımoğlu?
Gel hele Kasım. Ne sorarsın?
Gece geri gelen de yoktun hücrende.
Şöyle bir hava alayım dediydim. Dere kenarına indim.
Bey dayım er ya da geç öğrenecek burada olduğunu.
Yunus Efendi haber etmiş olsa gerek.
Bilmem ama çok kızacaktır işittiğinde.
Dilediği kadar kızsın bakalım. Neyi değiştirir kızmak ile?
Destur var mıdır Yunus Efendi?
Buyurasınız beyim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yunus Efendi, Şahin bir müddet kalsın dergahta. Hele asabımız bir yatışsın. Bakarız, bağışlar mıyız, ceza mı veririz?
Nasıl münasip görürseniz beyim.
Şeyhimiz bizi dost bellemese bile biz başkaları gibi doğruya eğri demeyiz Yunus Efendi. Biz onun itibarını zedeleyecek her türlü söze, fikre ırak durmuşuz, dahi dururuz.
Eyvallah beyim. İyi niyet gösterirsiniz. Ama sövene dilsiz, dövene elsiz der şeyhimiz. Diyenler desinler, eyleyenler eylesinler.